Arkadaşlar tekrar merhaba. on birinci sınıf ikinci ünite konumuza devam ediyoruz. Bu ünitemizde hobilerimizden, becerilerimizden, yeteneklerimizden, aktivitelerden bahsediyorduk. Bu videomuzda ise tercihlerimizden bahsediyoruz. Ee, bakalım Expressing preferences, tercihlerimizi ifade etmeyi öğreneceğiz bu videomuzda. Prefer kelimesi tercih etmek demek arkadaşlar. Peki nasıl kullanıyoruz? Birlikte inceleyelim lütfen. Prefer fiilinden sonra isim kullanılabilir. I prefer tea. Ben çayı tercih ediyorum arkadaşlar burada. Neyi tercih ediyorsunuz onu söyleyebilirsiniz. Peki bir kullanım daha var burada. İkincisine bakalım. Prefer plus noun, yani isimle birlikte kullandıktan sonra iki isimle birlikte kullanıyoruz. Şöyle ki bir şeyin başka bir şeye tercih edildiğini anlatmak için iki ismin arasında to edatı kullanılır arkadaşlar. I prefer tea to coffee. Ben burada çayı tercih ettiğimi nereden anlıyorum? Prefer'e yakın olan kelime tercih ettiğimiz. İlk yazdığımız, ilk söylediğimiz bizim tercih ettiğimizdir. To'dan sonra gelense tercih etmediğimizdir arkadaşlar. Buradan anlaşılıyor. Yani I prefer tea to coffee derken ben çayı kahveye tercih ederimdir tam Türkçesi. Çünkü çayı önce yazmıştır, coffee'yi de to'dan sonra yazmıştır. Başka bir örnek daha verelim. Prefer fiilinden sonra kullanılan fiile ing takısı gelir arkadaşlar. Eğer fiil kullanıyorsak fiilden sonra mutlaka ing takısı getirmeliyiz. I prefer reading a book. Ben kitap okumayı tercih ederim. Bakın read burada okumak anlamında fiilimiz dedik. Ing takısı getiriyoruz mutlaka. To edatı iki fiil arasında da kullanılabilir. Yine aynı şekilde bir şeyi başka bir şeye tercih edildiğini anlatmak için yine to edatını getiriyoruz. Ama burada fiil kullanıyoruz arkadaşlar, isim değil. I prefer reading a book to watching T V. Kitap okumayı televizyon seyretmeye tercih ederim. Yine fiil kullandık gördüğünüz gibi. Birincisinde read fiili, ing takısını getirdik. İkincisinde watch fiili, yine ing takısı getirdik. Yani özet olarak eğer fiil getiriyorsak lütfen ing takısını da birlikte getirelim arkadaşlar. Ve anlamı şudur. Yine biraz önce isim kullandığımızda olduğu gibi ilk yazdığımız, ilk söylediğimiz, ilk söylenilen yazılan tercih edilendir. To'dan sonra gelen de tercih edilmeyendir arkadaşlar. Yani bu cümlede kitap okumayı televizyon seyretmeye tercih ederim diyor.
Peki nasıl olumsuz yapıyoruz? Tercihler genellikle present simple tense yani geniş zaman ile anlatıldığında prefer, don't ya da doesn't yardımcı fiilleriyle olumsuz yapılır arkadaşlar. I, you, we, they don't gelir. Hatırlayalım nasıl yapıyorduk olumsuzu. He, she, it de doesn't getiriyorduk arkadaşlar. I don't prefer listening to classical music. Ben klasik müzik dinlemeyi tercih etmem. Olumsuz cümle kurduk dikkat ederseniz. I don't prefer dedik. She doesn't prefer studying alone. O tek başına ders çalışmayı tercih etmez. She olduğu için de doesn't prefer getirdik arkadaşlar. Peki başka bir tercih ettiğimiz kelime de var. Would rather, o da tercih etmek anlamındadır. Would rather kalıbı da tercih etmek anlamında kullanılır. Fakat would rather kalıbından sonra her zaman fiilin birinci hali kullanılır arkadaşlar. Lütfen bu noktaya dikkat edelim. Would rather artı verb one diyoruz. Shall we go out this evening? Arkadaşına soru soruyor. Akşam dışarı çıkalım mı? Cevabında ise I'd rather stay at home. Bakın kısa yazılımında gördük burada. Would'u kısaltabiliriz. I yukarıdan virgül D, D getirerek I'd rather stay at home. Evde kalmayı tercih ederim şeklinde cevap vermiş arkadaşımız. Fiile dikkat edelim. Stay fiiline hiçbir ek gelmemiş. Birinci haliyle yalın haliyle kullanıyoruz arkadaşlar. B örneğine bakalım. You can wait for the bus if you want. Eğer istersen otobüsü bekleyebilirsin diyor. Diğeri de şöyle cevap veriyor. I'd rather take a taxi. Taksi tutmayı tercih ederim diyor. Yine take fiiline bakalım, hiçbir ek gelmiş mi? Hayır, hiçbir ek gelmemiş. Peki nasıl olumsuzluk yapıyor? Olumsuz cümle kuruyoruz. Would rather not ve yine fiilimizin birinci haliyle. Would rather kalıbını olumsuz yapmak için sadece not kullanılır arkadaşlar. Örneğimize bakalım. I'd rather not go to the cinema this evening. Bu akşam sinemaya gitmeyi tercih etmiyorum şeklinde Türkçe'ye çevirebiliriz arkadaşlar. Peki iki tane şeyi tercihlerimizi belirtirken ne diyoruz? Bir işin başka bir işe tercih edildiğini anlatmak için iki fiil arasında than kullanılır. Bir önceki sayfada prefer fiilinde to kullanıyorduk arkadaşlar. Hatırlayalım. Would rather'da ise than kullanıyoruz. Lütfen bu ayrıma dikkat edelim. Bu bizim için çok önemli bir ayrıntı. Tekrar okuyorum. Bir işin başka bir işe tercih edildiğini anlatmak için iki fiil arasında than kullanılır. Fakat birinci fiil ve ikinci fiil aynıysa ikinciyi tekrar etmeye gerek yoktur arkadaşlar.
I'd rather go to the cinema than stay at home. Sinemaya gitmeyi evde oturmaya tercih ederim. Yine aynı şekilde hangisini tercih ediyorsak ilk olan da onu yazıyoruz. İkincisini de tercih etmediğimizi yazıyoruz arkadaşlar. İkinci örneğimize bakalım. I'd rather play football than play, parantez içerisinde gördüğünüz gibi ikinci bir kez daha yazmaya gerek yok. Sadece tenis yazsak aynı anlamı veriyor arkadaşlar. I'd rather play football than play tennis. Futbol oynamayı tenis oynamaya tercih ederim. Tekrar ediyorum. Birinci fiil ve ikinci fiil aynıysa ikinciyi tekrar etmeye gerek yoktur arkadaşlar. Evet, bu ünitemizin de sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen videolarımızı seyretmeye devam edin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.